Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün iyi misiniz? Ee, ben iyiyim çok şükür. Sizin de iyi olduğunuzu düşünüyorum. Ee, bugün de beraber bir açılım yapalım dedik. Hatta e, bugün biraz daha mutluyum. Niye mutluyum? Gündüz e, çekebileceğiz videoyu. Yani gündüz çekmeyi daha çok sev yani severim diye düşünüyorum. Ee, ex partner videosu çekelim dedik. Zaten bununla ilgili bir istek de almıştık. Ee, ex partneriniz hakkınızda ne düşünüyor? Adım atacak mı diye böyle ortaya karışık bir şey yapalım dedik. Ee, yine deste seçmeli yapacağım. Ee, isterseniz e, ufaktan başlayalım. Şurada deste seçmeli olacağı için iki tane de yüzük seçtim. Ee, bir tanesi sarı, turuncu karışık. Yanlarında şöyle biraz daha yakından tutayım. Yanlarında e, işleme gibi bir şey var telle. Bir tane de leopar galiba. Pembe üstünde siyah leopar gibi bir deseni var. Bunların üzerinden deste seçeceğiz. Bu sefer ilk başta önce melek tarotlarını seçmek istiyorum. Önce melek tarotlarından birer tane seçip sonra klasik tarottan, evrensel tarottan seçeceğim. Evet. İzleyen arkadaşlarım için ex partneriniz hakkınızda ne düşünüyor? Adım atacak mı diye karıştırıyorum desteği. Yapalım. Hakkınızda ne düşünüyor? Adım atacak mı? Şu birinci deste için olsun. Şu da ikinci deste için olsun. Karıştırdık. Ex partneriniz hakkınızda ne düşünüyor? Adım atacak mı? Karıştırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu birinci deste. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci deste. Bugün biraz farklı seçmek istedim. Böyle geldi içimden. Şöyle birazcık toplayalım. Birinci destenin yüzüğü sarı taşlı olan olsun. İkinci destenin yüzüğü de pembe taşlı olan olsun. Evet. Bu bekleme kısmını çok uzatmayacağım. Zaten isterseniz durdurup da seçersiniz. Seçtiğinizi varsayarak ben birinci desteğiyle başlıyorum. Şu ikinci deste de şurada kalsın. Yüzüğü de şuraya koyayım ki görün. Melek tarafını en son açacağım. Alttan başlayacağım. Alttan çektik. Hmm. Hmm. Şimdi birinci desteği seçen ya da işte sarı ve turuncu taşlı yüzüğü seçen arkadaşlarım için. Ee, şimdi ex partner olarak baktığımız için ayrılığınız e, iki taraflı verilmiş bir karar da olabilir. E, ya da karşı ex, eski partnerinizin gitmesi de olabilir. Ama burada hani çoğunluklu sizin gittiğiniz bir durum görmüyorum. E, çünkü burada daha çok hani sizin izlediğinizi varsayarak aldığım için e, bir şeyleri yarım bırakarak böyle bir kaçma enerjisi olabilir. Kaçma enerjisinde olan bir kişi görünüyor. E, ben bunu daha çok e, tahminimce karşı taraf, yani sizin ex partneriniz olduğunu düşünüyorum. E, burada bir takım emekler verilmesi gerekmiş ve bu kişi o emeklerden de kaçmış olabilir. Eğer tabii öyleyse. Değilse, yani bu e, bırakmayı tercih eden taraf sizseniz sizin de böyle bir durumunuz olabilir. Yani burada bir korku, endişe daha ağır basmış gibi görünüyor. Aslına baktığınızda burada şöyle bir durum var ki, yani aşıklar ve yıldızlar kartıyla arada tabii bir para ikilisi var. Şu anlamlara geliyor aslında bu. Bir, e, ex partnerin sizin evet bir yıldız gibi parladığınızı düşünüyor olabilir. Yani sizi hayatını yıldızı, yıldız da hem ışık e, yani hem de hani şey anlamında, ışık saçmak anlamında, hem de hani işte güzellik alım, hani o anlamda da yıldız, hani bir süperstar gibi düşünün. Böyle anlamda da sizi aslında hala daha beğendiğini söyler yıldız kartı ama şimdi arada bir para ikilisi ve aşıklar kartı, üstünde bir de kılıç üçlüsü açmış. Yani iki farklı anlama yorarım ben bunu. Bir, size karşı hala daha çekim duyuyor. Ee, ama aranızda olan durumlar, çünkü kılıç yedilisi de var. Yani bir işte maskelerin takılması ya da e, bir takım aranızda kendi kendinize birbirinize verdiğiniz oyunlar, savaşlar, <laughs> haksız savaşlar ama haksız da galibiyetler, gereksiz ya da.
E, bunlar olduğu için her ne kadar size karşı çekim hissetse de, sizi bir yıldız gibi görse de hayatında, e, üzüntüsü nedeniyle e, adım atmak istemiyor. Yani burada bir adım atma kartı yok. Hani fikirleri güzel olsa da, yani evet iyiydik, evet şöyleydik, evet belki o benim işte e, beni tamamlayan kişiydi. Böyle bir düşünceye sahip olunsa da hani ben çok üzüldüm, ben çok yoruldum. Yani kalbime hançer saplandı gibi bir düşüncesi de var. Yani kılıç üçlüsü öyle bir kart. Yani belki gözyaşı da dökülmüş olabilir bu konuyla ilgili. O yüzden de bir adım atma kartı görmedim burada. Fikri iyi olsa da size karşı. Ya da diğer bir ihtimalle evet aramızda güzel şeyler yaşandı ee, ama para ikilisi ve kılıç üçlüsü üçüncü bir durum ve şahıstan da bahsedebilir. Para ikilisindeki kişi çünkü oyalanır. İki şey arasında gidip gelir, iki şey arasında düşünür, karar vermeye çalışır. Yani bu şu bile olabilir. Yıldızlar kartı Kova burcu temsilcisidir. Aşıklar kartı da İkizler burcu temsilcisidir. Ee, yani bunlardan biri siz olabilirsiniz. Haritanızda da yükselendir, aydır olabilir. İki kişiyi de temsil edebilir. Yani ortada bir para ikilisi açması. Yani atı örnek veriyorum, bir e, kova ve bir ikizler insan arasında bunlardan biri dediğim gibi sizin olma ihtimaliniz çok yüksek, haritanızda olabilir, ağırlıklı olabilir yansıttığınız karakterde. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem ya da birini zaten hayatındadır, diğeri aklını karıştırıyordur. Yani üçlü bir duruma sebebiyet vermiş de olabilir. E, ya da e, dediğim gibi üçüncü hani aile ve atıyorum e, işte yıldızlar kartı hedefleri de gösterir aynı şekilde. Hedefleri ve aşkı arasında gidip gelmek ya da ailesiyle e, ya da işiyle gücüyle aşkı arasında gidip gelmek. Para ikilisi dediğim gibi oyalanma kartıdır. Yani hala daha bunun çözümünü ve sonucunu kendi kafasında ulaştırabilmiş değil görünüyor. Bu bir şahıssa da iş, okul, aile gibi bir durumsa da ikinci etken. Ee, anlatabildiğimi düşünüyorum. İki farklı durum aslında burada gösterir. Ee, yani dediğim gibi öyle ya da böyle baktığım zaman e, ben şu an bir adım görmüyorum. Adım bekleyenler için söylüyorum bunu. E, hala daha düşünüyor, tartıyor. E, kafasında neyi nasıl yapacağını bilemiyor derim ben bu açılım için. Melek kartına da bakalım. Hava kralı dedi. Okuyayım. Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Aslında çok birbiriyle bağlantılı çıktı. Para ikilisinde de dediğim gibi ki merkezdeki kart para ikilisinde de e, söylemiştim. E, oyalanır o kişi. Yani oyalanır ama burada şöyle göstereyim hatta para ikilisinde. Oyalanırken farkındaysanız iki ayağı da farklı basar ve iki tane e, Yani şey ne derler onun ismine? Paradır aslında bunlar. Bunları e, birbiriyle aslında dengelemeye çalışır. Yani iki ucu birbirine denk tutmaya çalışır. Karar vermeye çalışır. Yani aslında burada da dengele derken e, söylediğim noktaya aslında parmak basmış oldu. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Yani ya bu kişi atıyorum e, işi ve e, sizi aynı anda yürütmesi gerekiyorsa bunu öğrenmesi gerek. Dengeleden kastı bu. Ya da e, eğer ikili bir e, yani üçlü bir durum varsa tercih yapmayı öğrenmesi gerek. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengeleyerek en çok neye yakın olduğuna karar vermesi gerek. Yani burada bir dengeleme durumu söz konusu olmalı e, aklınızdaki kişi için. Ama bu arada kral, hava kralı da hareket etmez. Yani burada gerçekten harekete geçen bir enerji görmedim. Yani hava kralı da hareket etmez. E, tahtında oturur. Keskin kararları olan bir kraldır. Genelde mantıklı kararlar verir. Ama o yüzden zaten duygularını ve düşüncelerini dengelemesi de tavsiye edilir. Ee, ama akıllı bir kraldır. Zaten parlak, tarafsız, profesyonel ve diplomatik yazıyor. Yani dediğim gibi süreç şu an henüz e, oturmamış bu desteği seçen arkadaşlarım için. E, umarım haklarında hayırlısı olur. Şimdi gelelim. Daha şöyle alayım. İkinci desteği seçen arkadaşlarıma. Hmm. Oo. Çok enteresan bir açılım oluyor <laughs> bence şu an. Neden söyleyeceğim hemen. Ee, yani burası bence diğerine göre, ilk desteğe göre bir tık daha güzel geldi. Bunu itiraf etmem lazım. Anlatırken de anlayacaksınız zaten. Ama şöyle bir ortak noktaları var. İki tarafta da ben hareket enerjisi görmüyorum. Yani çok ilginç. Ee, demek ki belki bu şu anki dönem biraz daha hareketsizlik dönemi. Belki böylesi daha iyidir. Onu da tabii gözetmek lazım. Ee, bu taraf daha net, yani tek bir şey üzerinden açtı. Oradaki gibi iki ya da üç senaryo yok bence. Ee, ama burada da hareket enerjisi yok. Neyse, desteği anlatmaya başlayayım. Ee, bu insan hakkınızda ne düşünüyor, adım atar mı diye baktığımda yani bir kere kesinlikle bir özlem var. Yani bu çok net. Ee, kupa altılısıyla yani çocukça bir sevgi, bir özlem. Yani burada kupa kralı ama aslında bu özlemi de göstermeyen ve göstermek istemeyen, yani sevgisini ya da ilgisini neyse içinde yaşamak isteyen bir ex partner var. Kesinlikle kavuşmak, bir araya gelme isteği var. Ee, tutkusu çok yoğun.
Ne yapacağını o da bilmiyor. Çok net bir şekilde ve bunu kupa dokuzlusu da öyle bir karttır. E, o kupaları da oraya dizmiş ama arka perdesinde olanları da asla göstermiyor. Yani hayatında güzel, iyi bir şeyler varsa sadece bunları göz önünde tutuyor ve geri plandakileri göstermiyor. Ve geri plan aslında bu. Yani e, geri plandaki bu derken tamam evet olduğu halinden belki memnun ama sizi düşündüğü ve sizi özlediği gerçeğini aslında hiçbir şekilde belli etmiyor. Ama bu da bir gerçek şeklinde görünüyor burada. Büyücü kartıyla da yani sizin e, çok becerikli olduğunuzu düşünüyor. Yani hakkınızda ne düşünüyor diye baktığımda. Becerikli, tutkulu, duygulu, kavuşma isteği yüksek, özlemi yüksek. E, ve yani ana merkezde kılıç dokuzlusunu açmış. Biraz uykusuz geceleri de ifade eder. Pişmanlıkları, vicdan azaplarını da ifade eder kılıç dokuzlusu. E, ne yapacağını da bilmiyor. Ama kılıç dokuzlusunda biraz şeydir. Kişi e, kendi kendine kurar bunu. Yani normalde baktığınızda yatağında oturan bir kadın figürü vardır kılıç dokuzlusunda, göstereyim. Bir kadın figürü vardır. Yani aslında kişinin bir engeli yoktur. Ee, ama kendi kafasındadır bütün bu engeller. Kendi kendine uykularını kaçırır. Kendi kendine işte vicdan azabı çeker. Ee, yani belki aranın, yani belki kendini suçlu da hissediyor olabilir. Tabii ki yaşadığınız durum neyse, ex partner olduğuna göre. Yani kesinlikle hakkınızda çok iyi düşünüyor. Özlemi var, tutkusu var, duygusu var derim ben bunun için. Ama e, ilk desteğe de söylediğim gibi burada da bir adım yok. Yani oturan bir kral var. Yine orada kılıç kralı yani görmüştük. Burada da bir kupa kralı var. Hepsi oturuyor. <laughs> Figürleri çok ilginç. Ben güldüm yani bakarken. Burada da oturuyor. Burada uzanıyor. Bir şuradaki ayakta. O da ayakta yani. Onun da bir şey yaptığı yok. Ee, yani ilginç. Mesela ben bunu da mesela işte merak ettim. Bir dahakine böyle bir açılım yapacağım. Şu anda geldi bu içimden. Bunu da buradan sözünü vermiş olayım. İnşallah ölmez sağ kalırsam. Ee, ben mesela şu an e, bu kadar burayı net açıp çok fazla sebep vermemesi, ilk destede daha çok sebep vermişti. Ee, merak ettim mesela niye bu kişinin vicdan azabı çekip de atıyorum gelmek isteyip de gelmemesini. Bir dahakine bunların üstüne kart açarak e, yaptığım videoların bazılarını da böyle yapmayı düşünüyorum. Merak ettiğim şeylerin üstüne birkaç kart da ben seçeyim. Daha net açıklamalı olsun. Bu sefer şimdi ayrı, ayrımcılık gibi olmuş olmasın. Yapmayalım ama bir dahakine buradan sözüm olmuş olsun. Yani dediğim gibi burada da e, özlem var, evet duygu var, tutku var. Bir takım şeyler kafasında kurmuş, pişmanlıklar var. Vicdan azabı var. Yani sizin çok yetenekli, çok becerikli, her şeyi idare edebilen bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ama adım enerjisi görmedim.
Abi ben de merak ettim yani neden gelmedi. Bakalım belki buradan bir şey çıkar. Ateş altılısı dedi. Evet çıktı arkadaşlar. <laughs> Ateş altılısı dedi. Yani ben de merak edeceğim. Ay, neden yani? İnsan, ben de şimdi ister istemez e, sizlere e, bakarken e, olayı yaşıyormuş gibi oluyorum. O yüzden ben de merak ettim yani hakikaten neden yani diye. Film izler gibi, böyle dizi izler gibi oldu. Ateş altılısı okuyorum. Zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Bu kadar net olur. O kadar dedim. Neden yani? Niye gelmezsin o zaman diye. Ateş altılısında gördüğünüz gibi atını atlamış, e, zafere doğru giden biri vardır. Yani sizi bir zafer olarak da görüyor olabilir e, ex partneriniz. Bu hareket kartıdır evet. Ve e, hani şurası için diyemezdim ama şu kartla birinci desteğe nazaran e, oturan bir e, biri çıkmadığı için e, ikinci destedeki ex partnerin adım atma ihtimalini daha yüksek görüyorum ben. Altılı bir vakit olabilir. Altıncı ayda olabilir. İşte altı gün, altı hafta. Yani altılı bir vakit diyeyim. Ee, böyle bir ihtimal söz konusu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İkinci destemiz de böyleydi. Buradan diğer videoların da nasıl olabileceği hakkında tüyo da vermiş oldum. Ee, şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.